Merhaba sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu bir gün, mutlu bir hafta diliyorum. Bir yaşam ve spor programında yine birlikteyiz. Ee, bu programı Salı ve Cuma günleri saat on yedide YouTube kanalımızdan İzmir'e Dair T V'den izleyebilirsiniz. Programla ilgili görüşlerinizi, eleştirilerinizi, yorumlarınızı bize yazarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bugün benim için çok özel bir konuk. Dostum, arkadaşım, çok sevdiğim bir can yoldaşım desem <laughs> çok daha iyi olacak. Ee, çünkü bu ilişkiyi tanımlamak bazı şey bazen yetmiyor olabilir. Tiyatro sanatçısı, yönetmen Hamit Demir. Usta hoş geldin.
<laughs> Eyvallah. Vallahi öyle güzel şeyler söyledin ki mahcubum.
<laughs> Nihayet.
Ama dilerim herkes hayatında senin gibi bir dostu, senin gibi bir yoldaşı, kardeşi e, barındırır ve vardır.
Vay. Eyvallah.
Onun mutluluğunu yaşar. Çok zarifsin. Teşekkür ederim.
Sağ olasın usta. Ayağına sağlık.
Eyvallah.
Ee, epey bir süreden sonra seninle ilk defa mikrofon ve kamera karşısında oluyoruz değil mi? doksan ikiye gideyim mi biraz?
Evet evet. <laughs> Hadi gidelim.
doksan ikilere gideyim. doksan <laughs> Yani e, yıllar önce radyo programları yaparken e, belki dostluğumuzun başlangıcı da biraz oralara dayanıyor çünkü bizim.
Ben ben daha bir yaşındayım. <laughs>
E, yine ortak bir dostumuz vardı. Ben de bir radyoda program yapıyordum. Ya Hamit de orada program yapıyor falan dediler ve biz e, ustayla denk geldik.
Denk geldik.
doksan ikiden bugünlere taşıdık. Bu dostluğu taşıdık. O yüzden e, mikrofon başında uzun süredir ilk defa birlikteyiz.
Evet, dolayısıyla dilimiz, üslubumuz da dost dili olur. Ee, şimdiden hani bir televizyon programındaki samimiyetin dili olarak algılanmasında fayda var.
Hı hı.
Ee, çok şükür ömrüne bereket güzel dostum.
Sağ olasın. Senin de ömrüne bereket olsun.
Ee, nasıl gidiyor hayat?
Usta hayat nasıl gidiyor?
Hadi bu sefer ben sana <laughs> sorular sorayım.
<laughs> Bir an duruyorum ben. <laughs> Vallahi bildiğin değil mi yani yaşam ve spor.
Nasıl gidiyor söyle bakalım. Yaşam nedir? Spor bunun içinde ne yapar?
Program adına da zaten yaşam ve spor koyduk.
Evet.
Bir, biraz da tabii ki senden de bu fikri almıştım biliyorsun.
Hı hı.
Benim için spor devam ediyor.
Aa, aa, bak sen şu işe.
Her boyutuyla devam ediyor. Yani hem <laughs> başka ne yapabilirsin diyorsun değil mi?
Ya aşk olsun.
Spor. Hele bir de bu son zamanlarda bir tekrar hakemliğe de dönüş yaptım.
Oh mis.
Aerobik jimnastikte e, hakemliğe geri dönüş yaptık. Onun dışında senin bildiğin gibi e, yine sporla kalkıp e, sporla yatıyorum desem yeridir.
Oh,
E, yaklaşık işte üç dört aydır da bu programı televizyonda, YouTube kanalında sunmaya çalışıyorum biliyorsun.
nefis.
E, Bana dair şimdilik bunlar.
Eyvallah. Şöyle, <laughs> estağfurullah.
Ustam ne yapıyor acaba? <laughs>
E, Yaşam Spor Merkezi'ni işlettiğin sıralarda logosunu bile yaptığımı hatırlıyorum. Ha, düşünsene.
Kesinlikle evet.
O kadar içinde e, senin bu hikayelerinin kendimi hissettim. E, senin yaşamın içerisinde sporu ve kültürü ve yaşamın e, bütün unsurlarıyla e, algılanabilir, insanı mutlu edebilir halini e, çabalarınla nasıl şekillendirdiğini, şehirde özellikle İzmir'de e, ne, ne tür büyük bir çabanın içine girdiğini tanık olarak hep izledim.
Hı hı.
E, takdir etmek haddime düşmez. Ben o oralarda değilim ama e, iyi ki dediğim böyle çok değerli bulduğum bir iş yapıyorsun.
Sağ olasın.
E, hala da yapıyor olman bunun kanıtı zaten. Bir işi birileri yapabilir. Çok da popüler olabilir, çok da ilgi çekebilir.
Hı hı.
Ama bunun sürekliliği, yani işte bir nehrin sürekliliği o kayayı aşındırır gibi düşünürsek sürekliliği öyle çok kolay bir şey değildir. Ee, hele böyle kapitalizmin vurkaççı, kapitalizmin karcı, yıpratıcı e, piyasada, rekabetçi piyasadaki tutumuyla yaşam e, alanları donanmışken sürekliliğini sağlayan biri demek ki başka şeyleri de oluşturmuştur.
Evet.
E, bu noktada senin yaptığın her şeyin tanığı olarak söylüyorum bunu. E, programlarını da izliyorum.
Elbette.
Zira birbirinden güzel, kıymetli e, kardeşler, dostlar e, konuğun da oluyor. Hamit ne yapıyor? E, doksanlı yıllar sonrasında Türkiye'nin gelişen politik, ekonomik, sosyal koşulları, o dönem radyoculuk, sonra özel televizyonlar, özel radyolar falan derken hararetli ve güzel bir şehirdi İzmir.
Hı hı.
E, ruhu olan, düşüncesi, beyni kullanan, aklı kullanan bir şehirdi.
Evet.
Yine dağınıktı, yine savruktu. E, ama o yıllarda bir şeyler oldu ve bu şehirden bir beyin göçü başladı. Böyle olunca da şehirdeki nitelik e, geri çekilmeye, medcezir gibi bir geri çekiliş yaşadık.
Hı hı.
E tabi bu ülke coğrafyasının e, tüm atmosferinden bağımsız değildi. Haliyle o yıllarda gitmeyi değil kalmayı tercih eden ben ve benim gibi arkadaşlar çok çaba harcadılar her alanda.
Hı hı.
Ben bunun daha çok e, tiyatro sanatı alanında, kültür alanında, sosyal hayatın örgütlenilmiş alanında çaba harcadım. Sonra e, geçmişimde de olduğu için sportif e, bir şey çalışmaya da e, hareket, e, bir yeni alan olarak spor alanlarının örgütlenebileceğini, orada insanların kültür, sanat ve sporla birlikte, eğitimle birlikte, bilimle birlikte farklı bir eğitim, öğretim alanında örgütlenebileceğini de öngördüğümde iki binlere doğru, iki binlerin başlarında Çiğli'de Güzeltepe Mahallesi'nde çalışmaya başladım sporla ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Orada Güzeltepe Spor Kulübü'nde yöneticilik yaptım.
Çok da keyifli şeyler çıkardınız.
Evet, antrenörlük falan derken şöyle farklı bir şey yaptık.
Hı.
Bak nereden nereye geliyor iş.
Hı
Orada şu, ben tiyatromu yapıyorum zaten. Birlikte dergi çıkartıyoruz, tiyatro yapıyoruz, ara ara işte film falan filan.
hı. Hı.
Söyleşiydi, şuydu buydu ama orada şöyle bir şey yaptık. Özellikle yoksul demiyorum, dikkat edelim. Yoksun mahallelerde neyden? Kültürden, sanattan, ilgiden, olanaklardan yoksun kalmış, bırakılmış mahallelerde
Evet, biraz daha ite- iteklenmiş ya da ötelenmiş mahallelerde.
E tabii, tabii, tabii.
Hı hı.
Belli, belli ya da artık belirsiz nedenlerle insanların arzu ve ihtiyaçları neye yönelik olur?
Yani evet.
Bizdeki karşılık şu, işte özellikle futbol gibi popüler sporlarda, kitlesel sporlarda e, işte diktatoryaların da yönetme biçiminde kullandıkları bir unsur olarak onları manipüle etmeyi.
Hı hı. Alanlar tabii.
Oraya gittiğimizde gördük ki aslında her şeye aç, susuz, susayan bir genç kitle, çocuk kitlesi var ve orada mesela spor kulübünün tiyatro grubu vardı. Resim sergisi açarlardı.
Hı hı.
Kitap okumak zorunlu, satranç zorunlu dersti. Ve okuldaki derslerinde başarılı olmak takıma girmenin kurallarından birine döndü.
Koşulları. Hı hı.
Maçlara Shakespeare okuyarak, altmış altıncı soneden, Nazım okuyarak, Ahmet Arif okuyarak falan çıkıyorduk. Öyle düşün.
Hı hı.
Haliyle orası değişti. Orası değişince oradaki ilgi ve alaka değişti.
Hı hı.
Özellikle misal o bölgedeki e, özellikle madde kullanımını bağımlısı olanlar, bir de onu orada e, satanlar edenler o bölgeden uzaklaştı birkaç yıl sonra.
Bağımlısı olanlar. Hı
Yani bir hareket, bir aydınlanma hareketi gibi düşünürsek çok şeyi değiştirebiliyordu ve biz bunu yaşadık, gördük.
hı. Hı hı.
Şimdi düşünsene işte İzmir'de Altınordu gibi bir kulüp yaptığı bu tür çalışmalarda çok daha kapsamlı, çok öne çıkabiliyor bütün ülke gündeminde. Biz bunu her şehirde bir tane düşünsek, bir tane kulüp yapsa bunu, düşün ki memleketin hali nasıl değişebilirdi.
Evet.
Ama olay e, ne yaptık? Sonrasında ben İstanbul'a gittim falan filan ama hep örneğimiz şu oldu. Spor, kültür, sanat ve eğitim, bilim çatısında ve örgütlenilmiş bir hayatta çok değerli alanları doldurur.
Hı hı.
Bunun için emek verenler de çok değerlidir.
Aynen öyle.
Kim olursa olsun, özellikle sivil insanlar, sivil toplum örgütleri veya bireyler.
Hı hı. Hı hı.
Ama buna tabii ki kamusal alandan eşlik şartı var.
Hı hı.
Çünkü bu bir kamu meselesi.
Evet. Aynen.
Senin dostun da böyle şeyler yapıyor.
<laughs> Kesin güzel şeyler yaptığını biliyorum. Hatta anımsar mısın?
Eyvallah.
Anımsıyorsun mutlaka da yaşam sporu ilk kurduğumuz zaman da o zaman spor sanat e, merkezi diye düşünmüştük.
Aa, aa doğru.
İşin sanat tarafında sen vardın tabii, işte beni böyle unutursan böyle ben de söylerim yani şimdi.
Doğru ya bak. <laughs> Ama ama efendim benim <laughs> benim benim unutkanlığımı herkes biliyor.
<laughs> Böyle bir hatırlıyorsun değil mi?
Ne yapabilirim?
<laughs> Böyle bir tarafı da vardı.
İsminiz neydi efendim?
Ya değil mi işte Azamet Yazıcı işte ben.
<laughs> Aa tamam. Sizi bir yerden hatırlıyorum ben.
<laughs> Hamit'in dostu. <laughs> Eyvallah.
<laughs> <laughs> Rezalet, rezalet ya.
Usta güzel şeylere imza attık birlikte, e, hakikaten yaptık.
Eyvallah, çok güzeldi.
Seninle e, isim söylemekte bir sakınca yok herhalde. Radyoaktif'te e, beraber yaptığımız, sonra Radyo Boran'da beraber yaptığımız e, programlar çok keyifli.
Ya artık neler neler.
E, hakemlerle konuştuk, Oğuz Sarvan'la gö- görüştük, abiyle falan görüştük, hatırlıyor musun?
Aa, ya sen ne güzel hatırlıyorsun ya.
Unuttun mu? Ya ya sen seninle söyleşi yapacağım diye bütün bunların hepsini çalıştım yani.
Vay. Ama sen yok yok sen gençsin ondan. <laughs>
<laughs> Saçım döküldü ama gel. <laughs> Eyvallah usta, değin, değindin.
Eyvallah.
Yani sporun senin için ne olduğu konusunda değindin. Ama biraz daha açarsan, yani o e, şehrin biraz daha işte dışındaki mahallelerde insanlara tiyatroyla ama bir tarafıyla da sporla dokunduğu zaman neler olduğunu gözlemledin.
Hı hı.
Dolayısıyla hani biraz daha spor senin için neyi ifade ediyor? O mahallelerdeki o çocuklara dokunduğu zaman e, bizim o sporda söylemek istediğimiz insanları doğru yana yöneltme konusunda, kişiliklerini oluşturma yönünde, e, paylaşımını artırma yönündeki olan noktada senin gözlemlerin neler olmuştu? Onları da anlatsana seyircilere.
Sevgili dostum, aslında tabii biz buradan, ben buradan ahkam kesecek biri değilim.
Ya estağfurullah ama değerli görüşlerim var yani tabii ki.
Ama deneyimlerimizi paylaşmak adına söyleyelim bunları. Şu kesin ki toplumsal yaşam, yani insanın, ben coğrafyacıyım biliyorsun, insanın e, işte dağınık yaşadığı doğal e, ortamdan e, birlikte yaşama, örgütlü yaşama geçmeye başladığı süreçlerden itibaren iş bölümleri oluştu.
Hı hı.
İş bölümleriyle birlikte insanlar kendilerine doğadan kopuş sürecinde bir meslek üretmeye başladılar. Bir mesleği yapıp yaşayıp ölmek çok tuhaf bence.
Hı hı.
Çünkü yaşam birden oluşmaz. Birin içindeki bir sürü birden oluşur.
Hı hı.
Ee, ister istemez sistem bizi hayatta kalmak için bu tür şeylere uzmanlaşma falan gibi bir yerlere sıkıştırmaya başladı.
Hı hı.
Bütün bunlar toplumsal koşullar, ekonomik, sosyal koşullarla birleşince, politik koşullarla birleşince bize dayatılan bir yaşam formu oluşmaya başlıyor. Bu yalnızca bizde değil, dünyanın her yerinde bir sistem problemi zaten.
Evet.
Bu formda hayatta kalabilmenin iki tür unsuru oluşabilir.
Evet.
Bir, moral motivasyon değerlerini sağlıklı ve dinç tutmak. İki, bedensel fonksiyonlarını, fizyolojik fonksiyonlarını dinç tutmak.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ikisini nasıl harekete geçiririz? Yani insan hayatın anlamını neyle karşılar?
Evet.
Bir kişiyle, yani mutluluğu bulacak, bedensel ihtiyaçlarının, yani yaşam varoluşunu sürdürecek ihtiyaçlarını karşılayacak, huzur içinde, mutluluk içinde bir şey yapacak.
Giderecek.
İşte bunlardan biri hareket aslında özünde, temelinde herhangi bir, yani sevmek, sevilmek de, sevişmek de bir eylem sonuç itibariyle.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, duygusal, düşünsel motivasyonu sağlayacak her tür aktivite, kitap okumak, doğaya gitmek, ormanda gezmek, denizin kenarında yürümek, e, bir resme bakmak, bir fotoğrafı izlemek, bir oyun yapmak ya da bir şarkı söylemek, bunların hepsi moral motivasyon değerleri Yani oluşturduğu için e, çok daha değerli olacak ve bütün bu ikisi bir araya geldiğinde insan yaşadığın anın, zamanın tadını hissetmiş olur.
Hı hı. Hepsi bir etken. Hı hı. Tadını alacak, hazını alacak.
Dolayısıyla spor nedir diye sorduğunda damarındaki dolaşan kan, gözlerinin işte gören e, feri ya da aldığın nefes gibi yaşamı var hissettiğin, kendini var hissettiğin koşulları yaratan unsurlardan, temel olanlardan biridir.
Hı hı. Hı hı.
Ama uzmanlık yaparsın, ama spesifik yaparsın. Bunlar hiç önemli değil.
Hı hı.
Özü şu, eğer hayatında bu yoksa hayatının bir tarafı eksiktir kardeşim.
Eksik. Aynen öyle. Bu
Dolayısıyla mutlu mu olmak istiyorsun? Hayal kur, git kuşları seyret, git denize bak, git bir ıslıkla şarkı mırıldan, bir de hareket et.
Aynen öyle. Hamit, e, Semih'le de söyleşi yaptık. Semih Çelenk Hoca'yla da söyleşi yaptık.
Aha.
Semih Çelik senin bu söylediğin şeye çok benzer bir şey söylemiş ve ben ondan çok keyif aldım. Dedi ki spor ve sanat insanların gö- göğe bakışını geliştirir dedi. Göğe bakışıdır dedi. Derinliğidir. E, hayattan keyif almaktır. Hayattan zevk almaktır. Dolayısıyla yaşamanın e, besleyen damarlarındandır yani spor ve sanat.
Oy, ne güzel söylemiş hoca.
Dolayısıyla aynen öyle dediğin gibi. O yüzden her anlam yani çocuklara dokunmak, onlarla birlikte bir şeyler yapmak için hareketi üretmek, hareketin getirdiği o biraz daha örgü, örgütlü hale sporu getirmek, onlara öyle dokunmak, onlara o dokunarak o arkadaşlığı, dostluğu, onun beraberinde işte birlikte hareket etmeyi, spor yapmayı falan sağlayabilirsin.
E paylaşma, dayanışma değil mi?
Paylaşmak değil mi? Hayat zaten o değil mi diyorsun? Değil mi?
Yani bundan ne olabilir ki?
Paylaşma yani.
Yani bundan başka ne olabilir? Ama bizi işte böyle bir zehirliyorlar. Rekabetçi, yarışmacı, en, en, en hızlı, en bilmem ne.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Böyle buralara daldığımızda biz şeyi kaybediyoruz. Ya sen olmasan ben yarışamam ki ya da bu oyunu oynayamam ki. Ben Güzeltepe Spor'da ilk yaptığım şey neydi biliyor musun?
hı hı, hı hı.
Çocuklara dedim ki ya rakip geliyor, dövüyorsunuz, küfür ediyorsunuz, sallıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Ya bir düşünün, gelmeseler biz bu oyunu kimle oynayacağız?
Kimle oynayacağız?
Bir kere geldikleri için onlara seninle bu oyunu oynadığı için teşekkür borçlusun.
Hı hı.
Bunu teşekkür et ya, çok teşekkür ederiz.
Onlar var ki sen de var oluyorsun.
Tabii ben anlattım anlattım, laf oldu, <laughs> torba doldu diyelim.
Aynen.
Sonra bir ara bir rakip gelmedi. Yani maça gelemediler. O amatörlerde oluyor böyle şeyler.
Hı hı, hı hı,
Parası yoktur, bir servis bulamamıştır. Maça gelmedi. Tribünümüzde de epey bir seyircimiz var. Dedim ki tamam, biz maçı hükmen kazandık. Ama çıkın sahaya şimdi. Nasıl hocam? Giydik formalarla duruyoruz. Şimdi boş kale, gidin gol atın sürekli. Kaç tane atabiliyorsanız atın.
hı hı.
Hocam yok dedim, yapın ya. Allah Allah, rakip önemli değil ya.
Değil mi?
Önemli. Rakip zaten alçak, hain, düşman, şu bu ya.
Hı hı.
Şimdi bakın rakip yok karşısında. İstediğiniz kadar gol, gol atalım. Hadi buyurun kırk sıfır kazanalım maçı.
Üçüncü golden sonra hepsi geri çekildi. Çünkü çok zevksiz, rakip yok.
Değil mi? Evet.
Oyun arkadaşı daha doğrusu, oyun arkadaşı yok.
Aynen öyle.
Bu oyunu böyle algılarsak hem örgütlenmiş, hem yardımlaşmış, hem dayanışma içinde bir hayatı da örgütleriz.
Evet. Ve olmaz.
Biz böyle kullanmalıyız kültürü, sanatı, eğitimi ve sporu.
Hı hı.
Buna yönelik bir hayatı inşa etmek için kullanmalıyız. Zaten bunu yapan insanlar da, bunun emek veren bir parçasında duran insanlar da mutlaka çakışıyor bir yerlerde, birbiriyle denk geliyor, kavuşuyorlar. Ee, ve bunun tabii en önemli unsuru da artık özellikle söyleyelim bunu. Yani bizim yaşımız başımızı geçtim ama e, çok önemli değil. Hayatın her zamanı var ama çocuklar kardeşim.
Hı hı. Evet.
Çocuklar ve gençler, ne yapacaksak önce onlara ait bir alanı inşa etmek için yapalım.
Onlar için. Evet. Evet.
Ve bu bence bütün yerel yöneticilerin ya da bütün kamusal alan yöneticilerinin, S T K'ların, sendika, sivil toplum kuruluş örgütler ve benzeri, hatta kanaat önderlerinin asal görevidir.
Hı hı. Hı hı.
Bakın, bunu yapmıyorsanız zaten kamusal vazifenizi yapmıyorsunuz demektir.
Hı hı. Yan bir görev değil, asal görevde. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer o gömleği giydiyseniz, onun üstünden kendinizi tarif edecekseniz bunu yapmak zorundasınız.
Hı hı.
Yoksa yapmadınız mı? O zaman hiç şikayet etmeyin kardeşim. Katiller, tecavüzcüler, hırsızlar, şunlar, bunlar, bu memleket ne oldu böyle yahu deyip dert yanmayınız. Bu harçta sizin de emeğiniz vardır.
Kabahati başka yerde arama.
Tabii canım.
Nazım'ın dediği şey var ya işte.
Suçun çoğu sende canım kardeşim.
Kabahatin çoğu sende canım kardeşim. Aynen. Usta çok haklısın. Bir ara verelim.
Verelim.
Ee, devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, konuğum tiyatro sanatçısı, yönetmen Hamit Demir. Bir tarafıyla sporla çok haşır neşir olan birisi. Sıkı bir Trabzonspor taraftarı. <laughs> Beni izleyen, bizi izleyen Trabzonlara da buradan selam olsun. Biraz sonra e, oraya da değiniriz. Çünkü şampiyon olmanın bir hazzını, gururunu gözlerime bak diyenler var ya, onun gibi gözlerine bakıp da görüyorsun.
Peki, peki.
<laughs> O yüzden biraz sonra gözlerine bakarak Trabzon'da konuşacağız.
Peki.
Ama bir ara verelim, sonra birlikte olacağız.